Merhaba arkadaşlar, sizlere MEXC borsasının yeni etkinliğini duyurmak istiyorum. Şu anda MEXC borsasında tüm vadeli işlem çiftlerinde sıfır piyasa yapıcı ücreti mevcut. Bu sayede karlarınızı çok üst düzeye çıkarabilirsiniz. Ayrıca açıklamadaki linkten veya yukarıda çıkan karttan MEXC borsasına kayıt olarak 10 dolarlık vadeli işlem bonusu da kazanabilirsiniz. Şimdi videomuza geçiyoruz. Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Terra Classic Coin hakkında konuşacağız. LUNC Coin için yeni haberler var. LUNCDAO'nun önemli iddiaları var. Bunları sizlerle paylaşacağım. LUNC Coin'de yükseliş ne zaman gelebilir? Bununla ilgili de yine detayları konuşacağız. Şimdi ilk olarak genel tablodan başlayalım dilerseniz. Son 24 saatte %1.69'luk düşüş var. Çok bir değişiklik olmadığını söyleyebiliriz. Bitcoin karşısında %0.56, Ethereum karşısındaysa %0.67'lik düşüş görüyoruz. Market cap'e baktığımız zaman yine fiyatla doğru orantılı düşüş var. 956 milyon dolar seviyesine kadar gerilemiş durumda. Geçtiğimiz haftalarda bunu 1 milyar ve 1 milyarın üzeri şeklinde görüyorduk. Hacme baktığımız zamansa gerçekten içler acısı diyebiliriz. 48 milyon dolar seviyesine kadar gerilemiş durumda ki uzun zamandan beri bu seviyeleri LUNC Coin'de görmüyorduk. Gerçekten tamamen kenara atılmış bir coin gibi duruyor şu anda. Birazcık hacme ihtiyacı var diye düşünüyorum. 48 milyon dolar kesinlikle çok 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 düşük seviyeler. Şimdi evet, LUNC Coin'de hacim çok düştü. Onu biliyoruz. Fakat Bitcoin'deki hacme bakacak olursak yine Bitcoin'de de %1.68'lik yükseliş olmasına rağmen hacimde düşüş olduğunu söyleyebiliriz. Şurada bir önceki güne baktığımız zaman 30 milyar seviyelerindeyken şu anda burada da 2 milyarlık düşüş var. Bitcoin'de %2.20'lik düşüş görüyoruz son 24 saatte. Şu anda an itibariyle bir ufak yükseliş yaşamaya çalışsa da hacmi bu sayede zaten arttığını görüyoruz. Fakat çok yüksek meblağlar olmadığını söyleyeyim. 100 dolarlık hemen hemen bir yükseliş var şu anda. Bunun devam etmesi durumunda tabii ki diğer coinlere de biraz daha hacim gelecektir. Bir sonraki videomuzda belki birkaç video sonrasında farklı coinlere bakacağız arkadaşlar. Evet, hani LUNC coin ile ilgili birçok videomuz, fakat LUNC bu şekilde devam ederken sizlere farklı alternatifleri de sunmak istiyorum. Şimdi dilerseniz sırasıyla haberlerimize geçelim. İlk olarak LUNCDAO'nun bir paylaşımı var. Classy, Crypto King, Claybro, Mr. Diamond, LUNC Nip, Sait Mariano, Chuga Boom, Vegas, Zaradar ve Duncan Lunatics Token'dan hepsi hapse girecek diye bir paylaşım yapmış ve burada da işte bir ses kaydı paylaşmış arkadaşlar.
I just got done with a very interesting conversation with my Girlfriend's uncle.
Dileyen arkadaşlar Twitter hesabına girip kendisi de dinleyebilir. Burada altyazı yok sanırım. Girip bunu da dinleyebilir. Çok büyük bir iddia. Fakat LUNCDAO olduğu için açıkçası güvenmeye de çekiniyorum. Yani evet böyle bir paylaşım var. Fakat bunu yapanın LUNCDAO olması bunu biraz daha güvenilmez kılıyor. Bu haberi biraz daha güvenilmez kılıyor. Sadece bunu da işte böyle bir açıklama olduğu için sizlerle paylaşmak istedim. Dileyen arkadaşlar girip buna da bakabilir. Şimdi bir sonraki haberimiz şu arkadaşlar. Biliyorsunuz dün de paylaşmıştık. KuCoin borsası stake işlemlerine başlamıştı. Yine aynı şekilde Bitmart'ta stake işlemlerine başladı. Fakat Bitmart'ta tabii ki biraz daha düşük, yani %5'lik bir senelik getiri oranı var LUNC Coin'de. Dileyen arkadaşlar tabii ki değerlendirebilir. Dileyen arkadaşlar TerraStation üzerinden yine bu stake işlemlerini yapabilir. Çünkü TerraStation'da yanılmıyorsam %14 ile %18 arasında farklı farklı doğrulayıcılardan senelik getiriler kazanabiliyorsunuz. Yine eğer hani borsada yapmak istiyorsanız KuCoin'i de kullanabilirsiniz. Ya %10 ya %11 o seviyelerde bir şeyde KuCoin'i o açıdan değerlendirebilirsiniz. Veya işte %5'lik Bitmart kullanıyorsanız Bitmart'ta da yine stake işlemlerinizi değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Stake işlemleri demişken bir de stake ne kadar yapılmış şu ana kadar ona da bir bakalım. Ben genelde Launch Penguins'ten bakıyorum fakat şu anki ismi launchdash.com olmuş. Yani launchdash.com sitesi olmuş ismi. Ben buradan bakıyorum. Şimdi buradan staking pool'a baktığımız zaman 950 milyarlık bağlanmış luncumuz olduğunu görüyoruz. 49 milyarlık da bağlanmamış olduğunu görüyoruz. Yani burada da aslında biraz azalma var. Yani 1 trilyondan fazlaydı. Hatta 1 trilyon 10 milyar seviyelerinde bir şeydi. Fakat burada da yine düşüş görüyoruz. Bunun sebebi ne? İnsanlar artık farklı coinlere yönelmeye başladı. Veya biraz daha beklemeye aldılar. Çünkü bu yanılmıyorsam bağlanmamış olanlarda biraz daha azalma seviyesi var. Evet, buradan da görebileceğiniz üzere 66 milyarken şu anda 49 milyara düşmüş. Bunun sebebi şu arkadaşlar, açıkçası benim kendi tahminim bu yönde. Haftaya biliyorsunuz yakımlar başlayacak. İnsanlar yakımlar başlar başlamaz bir an önce elinden çıkarmaya çalışacak diye düşünüyorum. Çünkü LUNC Coin'de yakımlarla birlikte yükseliş bekleniyor. Bu kaçınılmaz bir şey diye düşünüyorum. Bu sebeple hani insanların biraz daha satış odaklı şu anda olduğunu düşünebiliriz veya ellerinde tutma odaklı olduğunu söyleyebiliriz. Yakımlar başladığı anda da yeniden ben bu sayıların artabileceğini düşünüyorum.
Çünkü şu anda LUNC Coin'e gerçekten güven gerekiyor. Yani bu güven nasıl olur? Binance'in yakımlarıyla olur. Başka borsaların açıklamalarıyla olur. İşte sırasıyla Bitmart açıklama yapıyor. KuCoin stake işlemlerine başlıyor. Zaten KuCoin bir doğrulayıcı olduğu için çok normal. Bir de işte Binance yakımları az önce de dediğimiz gibi CZ'nin de yine burada devreye girmesi gerekiyor arkadaşlar. Bununla ilgili de yine bir tweetimiz vardı. Bunu da yine sizlerle paylaşayım. Binance hangi coinleri ellerinde tutuyor? Şimdi ilk olarak Bitcoin var. İkinci olarak Ethereum var. 3'te Matic var. 4'te EGLD yani Multiverse X var. 5. sırada ise LUNC Coin var arkadaşlar. Ki zaten biliyorsunuz cüzdanlar açıklandığında neredeyse LUNC arzının yarısı Binance'deydi. Hani bu şekilde düşünecek olursak Binance'in aslında LUNC Coin'e desteği çok fazla olduğunu söyleyebiliriz. Ki zaten yaptığı iki tane yakım var. Birisi BNB kendi coinlere, ikincisi de LUNC Coin. Bu kadar değer verilen, bu kadar Binance tarafından desteklenen bir coin'in de geleceği yok diye bir şey söyleyemeyiz diye düşünüyorum. Çünkü Binance hiçbir şekilde ben boşa yatırım yapabileceğini düşünmüyorum. Boşa yatırım yapmaz, parasını çöpe atmaz. LUNC Coin'in de bu aşamada ben güzel bir coin olduğunu ve geleceği olduğunu düşünüyorum. LUNC Coin'de evet hani şu anda hacim çok düşük. Fakat LUNC Coin zaten uzun vadede iş yapan bir coin. Çünkü şurada geçmişe baktığımız zaman çok yatay gitmiş, sonra bir anda patlamış. Biraz daha geri gidelim. Şu şekilde bakacak olursak yine bir yatay serüven görüyoruz şurada. Görüyorsunuz hatta bayağı bir yatay serüven görüyoruz. Aylarca neredeyse 3-4 ay aynı seviyelerde ilerledi. Sonrasında bir baktık 4x, 5x artık ne kadar olduysa yükseliş gördük. Yani LUNC Coin'i biraz daha bu amaçla bekletmek lazım. Eğer hani al sat yapacaksanız farklı coinlere bakmanız lazım. Çünkü LUNC genelde şu aralar biraz daha stabil ilerleyen bir coin. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Genel olarak yeni haberleri sizlerle paylaşmak istedim. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Bu videoda anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.